Şimdiki dersimiz hayat bilgisi. Ülkemin gelişmesindeki sorumluluklarım. Her aile üyesinin evde sorumlulukları vardır değil mi? Örneğin ben bugün kalktım, kahvaltımı hazırladım, kahvaltımızı hazırladım, çocuklarımı doyurdum, evimizi topladım, sonra oturdum dersleri çalıştım, sunulu hazırladım, şimdi de videolarımı çekiyorum. Ardından da belki çamaşır toplayacağım. Peki sizin de evde böyle sorumluluklarınız var değil mi? Evet, örneğin odanızı temiz tutmak, anneniz babanız yardım istediğinde onlara yardım etmek gibi. Sorumluluk çünkü ailede başlar. Peki, şimdi size bir örnek vereceğim. Bu Eralp. Eralp ilkokuldan beri çok çalışkan ve düzenli bir çocuktu. Eralp'teki sorumluluk bilincinin oluşmasında ailesinin ve öğretmenlerinin katkısı büyüktü. Ona kendi başına yapabilecekleri görevler verdiler. Bu da onda özgüveni geliştirdi. Evet çocuklar, bu görevleri zamanında yapınca kendinizi daha mutlu, daha ayakları yere basan bir birey olarak hissedersiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Tembel kalıp da özgüvensiz olacağımıza çalışkan olup işlerimizi yapmalıyız. Peki Eralp sonra ne yaptı biliyor musunuz? Eğitim hayatı boyunca verilen diğer görevleri de zamanında yaptı. Sınavlarına çok iyi çalışırdı. Bu çalışmalarının sonucunda da bilim adamı oldu. Yaptığı araştırmalar ve buluşlar ile ülkesinin gelişmesine katkıda bulundu. İstemez miydiniz şu koronavirüsünü yenecek bir aşı bulmak? Ve bunu bu şekilde kendi sorumluluklarını iyi yapan insanlar yapar. Peki senin de okulda üstlendiğin görev ve sorumlulukların var değil mi? Şimdi ev, evdeki görev ve sorumluluklarımız var. Sıra okula geçtik. Okulda da var değil mi? Nedir bunlar? Hadi hatırlayalım. Öncelikle eğitimimize önem vermeli, derslerimizi çalışmalı, düzenli defter kitaplarımızı getirmeli, taşımalıyız ve çalışkan bir öğrenci olmalıyız. Daha sonra okulda aldığımız görev ve sorumlulukları eksiksiz ve en iyi şekilde yerine getirmeliyiz. İlla yüz alacağız diye bir şey yok çocuklar. Önemli olan yapabildiğinizin en iyisini yapmak. Okulumuzdaki ve sınıfımızdaki eşyaları da dikkatli kullanmalıyız. Bunlar da bizim sorumluluklarımız. Peki ülkemize karşı var mı? Hadi biraz daha daireyi büyütelim. Değil mi? Hepimizin ülkesine karşı da sorumlulukları var. Evimizi, okulumuzu, sınıfımızı, çevremizi temiz tutmalıyız. Çevremizi ve doğamızı korumalı, ağaç dikmeliyiz. Okuyarak, çalışarak, araştırarak kendimizi geliştirmeli ve ülkemizi daha ileriye taşımalıyız. Unutmayalım, bakın Atatürk'ün bir sözü vardı. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.
Haydi birkaç da soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize karşı görev ve sorumluluklarımızdan biridir? Ülkemize diyor. Dikkat edelim. Ne? Ülke. Odamızı düzenlemek, fırından ekmek almak, doğal kaynaklarımızı korumak. Tabii ki de doğal kaynaklarımızı korumak. Bir kişinin ülkesine karşı sorumluluklarını yerine getirme nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Ülkesine diyor. Mutlu bir ülkede yaşama isteği, farklı ülkelerde tatil yapma isteği, ülkesinin gelişmesine katkı sağlama isteği. Tabii ki de farklı ülkelerde tatil yapmak için ülkenize karşı görev ve sorumluluklarınızı yapmazsınız. Aşağıdakilerden hangisi milli birlik ve beraberliğin anlatıldığı bir görseldir? Biraz görselimizin çözünürlüğünde sorun var ama A şıkkında ne görüyoruz? Söyleyin bakalım. Evet, bir bayram, milli bayram kutlaması. O zaman bu bize milli birlik ve beraberliğimizi gösterir. Şöyle e, bir saniye geri gittik, tamam. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize göç etmek zorunda kalan insanların göç etme nedenlerinden biridir? Değil mi? Hüseyin'le Muhammed göç etmek zorunda kaldılar. Neden? Tatil yapmak istedikleri için mi? Alışveriş yapmak istedikleri için mi Türkiye'ye geldiler? Yoksa ülkelerinde çıkan savaş yüzünden mi? Evet, doğru söylüyorsunuz, savaş yüzünden. Peki yukarıda verilen sembollerden kaç tanesi vatansever birinin yapacağı davranışlardandır? Vatansever, yakın çevresini ve doğayı korur, temiz tutar. Doğru. Çalışkan olup işini en iyi şekilde yapmaya gayret eder. Bu da doğru. Gayret gösterecek. Vergisini verir. Doğru. Burada çocuk demiyor değil mi? Evet. Kanun ve kurallara uygun davranır. Hepsi doğru olacak. Doğru cevap A şıkkı. Yukarıdaki asıl açıklanmak istenen değer hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bir ülkenin ilerlemesi ve gelişmesi, gelişmesi vatandaşı olan bireylerin vatanı için çalışıp vatanını sevmesi, ona sahip çıkmasıyla olur. Yani ne demeye çalışıyor burada? Bakın vatanımın ilerlemesi ve gelişmesi için ben nasıl davranırsam vatanımı sevmiş olurum. Çalıştığımı nasıl gösterirsem diyor. Evet, çalışkan olmak, vatansever olmak, zengin olmak. Şurada gizli bakın cevap. Vatandaşı olan bireylerin vatanı için çalışıp vatanını sevmesi. Ne burada? Neye vurgu yapılmış? Vatanını sevmeye vurgu yapılmış. Doğru cevap B. Çalışkan olmak da e, doğru ama burada asıl vatan sevmeye odaklanılmış.
Evimizde olduğu gibi vatandaş olarak da ülkemize karşı görevlerimiz ve sorumluluklarımız vardır. Ülkeye odaklanacağız. Hangisi bu görev ve sorumluluklarımızdan biri değildir? Kamu malına zarar vermemek, vergi vermek, ülkemizin her yerine ev yapmak. Tabii ki de böyle bir görev ve sorumluluğumuz yok. Doğru cevap C. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize karşı sorumluluklarımızdandır? Ülke diyor yine. Kaynakları tasarrufu kullanmamak, oyun parklarındaki eşyaları korumak, doğal kaynaklara zarar vermek. Meklere makma, e, dikkat ediyoruz. Burada hangisi ülkemize karşı sorumluluklarımızdandır diyor. Bu sizin oyun parkında eşyaları korumak gibi bir sorumluluğunuz var çocuklar. Doğru cevap B. Şimdi siz de Hayat Bilgisi kitabında sayfa yüz otuz beşte olması lazım. Şöyle iki sorumuz var. Lütfen bunları kitaplarınıza yazın, bana gönderin. Ben sizinle şimdi bir tane e, çalışma yapmak istiyorum. Şurada bir konu testimiz var. Ödevimi yapmadım. Seninkinden de bakabilir miyim diyor Emre. Ece de diyor ki ben de yapmadım çünkü dün annemle gezmeye gittik. Bu iki çocuk için ne söyleyebiliriz? Emre ve Ece sorumluluklarının farkında değildirler. İyi arkadaştırlar, iyi vakit geçirmişler. He doğru, iyi vakit geçirmişler ama asıl söylememiz gereken şey onların sorumluluklarını yapmadıkları. Hangisi çocukların görev ve sorumluluğundandır? Yeteneği olan alanda aldığı görevi en iyi yapmak, okul saatleri dışında işe gitmek, başkalarını eğlendirmek. Kesinlikle B ve C'deki şeyler size ait değil çocuklar. Mert diyor ki ülkemi seviyorum. Onun için hangisini söyleyebiliriz? Mert görevini en iyi yapmaz. Mert oyun oynarken mızıkçılık yapar. Mert bayrağına ve vatanına saygı duyar. Doğru cevap C. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Derslerde başarılı olmak için sınavlarda çalışmak yeterlidir. Doğru mu? Yeterli mi? Çocukken edindiğimiz alışkanlıklar büyüğümüzde de devam eder. Çocukların görevi önemsizdir. Hayır, çocuklar kendileri küçük olsa da onlar aynı bir tohum gibidir. O kadar önemlidir ki görevleri. Burada doğru cevabımız B. Büyüdüğümüzde de bu alışkanlıklarınız devam edecek çocuklar. Başarılı bir çocuk, başarılı bir yetişkin olacak. Hangisi bir çocuğun sorumluluğundan değildir? Ders çalışmak, çevresini temiz tutmak, ailesini geçindirmek. Tabii ki de doğru cevap C. Sınavı bitir diyoruz. Evet, hepsini doğru yaptığımızı gösteriyor. Peki şöyle burada bir tane de eşleştirme vardı. Vaktinizi biraz daha alacağım. Konuya başlayıp sanıyorum önceden ben bir sonraki, iki sonraki sunudaydı. Şuna bakıyoruz hemen. Evet. Şimdi burada ders Nelerdir? Çocuk olarak demiş, dikkat edeceğiz. Derslerimizi çalışmak, çok çalışkan olmak, az uyumak değil. Mini gün ve bayramlarda aldığımız görevi en iyi şekilde yapmak ama ülke sınırında nöbet tutmak ve seçimlerde oy kullanmak daha sizin göreviniz değil. Evet, ülkemizin kalkınması için herkesin yerine getirmesi gerekir. Neyi? Sorumluluklarını. Bireylerin neyi toplumu etkiler? Çalışkanlığı. Derslerimize çalışmak, gelecekte seçeceğimiz neye hazırlıktır? Mesleğe hazırlıktır.